Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Ve güncelleme gelmiş. Bir de bir de ben kupa kastım, iki bin altı yüzde hep ölüyordum. Şimdi üç bin yüz kırk beşteyim. Bir de Brawl Pass'i tamamlamıştım. Ne ben buraya ne, ben buraya nereye geldim? Neyse. Bir de bakın. Niye de bir de fotoğraf güzel olmuş. Niye oyundan atıyorsun lan, internetim var ya. Görmüyor musun? Tazımaz galiba, neyse. İki yıldız. En azından üç olsaydı. Pekka'ya geldi. Hem de mini Pekka'ya. Bir de ben Pekka'yı on seviye yaptım ve evrimde üç tane evrim yıldızı var. Ne diyeceğimi anlamadım, o yüzden öyle dedim. sekiz. Sadece bu sekiz ama bunu süresi gitmiş o yüzden. Bir de böyle bir karakter gelmişti ya. Onu bana geldi. Onun da küçük hali bende de var. Bunu beleş veriyor zaten. Büyüğü de beleş veriyor. Bunu yükselteyim. yedi olur belki. yedi olur. Evet, yedi olur. İşte hangi tarafta oynayalım? Bunu mu yoksa bunu mu? Bence önce bunu oynayalım. Uzun zamandır Clash Royale video çekmedim. on iki gün geçti. Önce Pekka'yı atalım abi. Yanlış yere attım. Boya attım. Çok belki oradan girmezler ya. Ay gidiyor adam. Hay hay hay. Yanlış yaptım. Oraya gidecekler diye öyle yaptım. Yanlış yaptım. Lan öldürseydin onu. Ha, Pekka. Uy, aferin lan Pekka, aferin. Oraya azalttık. İki tane bomba atarsam biter ama. Bunu kullan. Koş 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 koş. Abi ah. Hayır, tamam tamam tamam. Hadi hadi hadi. Ne diyorum lan? Tamam, kazandım. İşte bu. Gel buraya kanka, gel gel. Baksana iki tane kılıcım var. Buraya ok at. Aska geç attım diye ka, ka, geç attım diye mutsuz olacaktım. Hadi pek orta kuleyi alırsan zaten alır da hiçbir şey olmaz, alır zaten. Buraya bomba atayım da. Yanlış yere attım bence.
En azından bir kere vurdu. Öbür tarafa gitsen. Pek biraz biraz iksirim de olsun. Bir de yeni emoji çıktı bana, domuz. Neyse. Büyücü tamam. Bunu buradan çal. Bunu da buradan. Tamam. Şimdi oldu. Hayır hayır no no. Bu ölme, tamam. Öldü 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 öldü. Ne ne ne. Net öldü net net. No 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 no. Bam. İşte bu, koş. Eh. Hayır, no no. Bu vurmadı. Aa şey gidiyor, şey gidiyor. Bunun arkasında büyücü at, atmasaydım. Bunu iskeletler atacağım. No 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 no. Bam. İşte bu. Bum. Hala kalkanı var, sıkıntı yok. Oha, tek attı. Lan. Hayır, no no. Uuu tamam, sıkıntı yok. Hayır. Neyse, öldü o. Hey, yanlış hata yaptı. Uuu tamam. Arkasında cüceler. İyi vurdu lan. Pekka mı çağırayım ya? Öbür yere Pekka çağıracağım.
Showtime!
Yeter artık, atma. Yanlış yere at. Bum. Ara kardeşim. Oha, iki tane büyücüm var. Hayır hayır hayır. Oo, tamam. Lan yeter artık. Yine en çok en çok az olan kazanacak. Tamam.
Kazandım işte bu son anda. Ağla kardeşim, kazandım. <laughs> Son anda kazandım bak, o bomba ve ok atmasaydım var ya. Ya bana büyülü sandık ver. Tamam. Yok ona geliyorum değil mi? Evet. Dün, dün, dün. Büyük kutu hazır mısınız? Mega kutu gibi oldu lan. <laughs> Neyse. Ve bu. Hiçbir şey çıkmadı ki. Hepsi alındı mı bence? Bu var, bu var, bu var, bu var, bu var. Hepsi varmış lan. O yüzden çıkmadı demek. Bir tane karakteri on bir yaparsam çok mutlu olurum. Abi, aa doğru. Ee, bu Pesva'dan geldi değil mi? Oy gördünüz mü? Bak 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 bak. Neyse. Para mı? Hasar mı? Peki zaten çok vuruyor. Ne hasarı istiyor? Bu görev on bir. He. O yüzden on milyonmuş. Ben aslında bunu e, evrim haline biriktiriyorum ya. Zaten burada pek olmuş ki evrim haline biriktiriyorum. Ben ne diyorum? Evet şimdi burada bir maç oynayalım. Sonra kapatacağım. Kapatacağım. Evet kapatacağım. Oha adam goblin goblin kırı. Kesin dev goblin de vardır her türlü. Kesin yukarıdan atan da goblin. <laughs> Hepsi goblin yani. O fotoğrafta goblin var. Adamı bekliyoruz. Tavuk adam at artık. Oha bende o yok ama. Lan. Hile. Bu deniz. Evet bu deniz. İki kere bu deniz. Ne diyorum abi? Ay ay no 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 no. Oha. Uh. Hayır hayır. İçinden domuz çık.
Aa, ben de bozar. No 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 Pekka. Aa da evrim hali yoktu neden? Ne yapıyorsun lan? İskelet atacak kesin. Oka, oku hazırlattırdım. Atmadı ki. Aa, bir kere vurdu. Şimdi video olmuş. Neyse. Sakin sakin. Ne diyorum lan ben? Ne sakin? Ben sizinle... Aa, oyun yerinde. Ne diyorum ya? On bir seviye pek var ya. Bana ne pro veya su para vermeyin bana. Bu oyun bu bu bölümde yani. Tamam, evden cadılarım var. Uuu tamam. No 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 no. Uuu. Lan. Ben ne bileyim. Tamam bekle sen bekle. Oo. O kadar. Oklar gelmesi lazım. Hayır. Hayır hayır hayır. Uh. Ya. Onun canı çok heyecanlı maç oluyor. Ya boşuna atıyor. Zaten atıyor. Kafayı yiyeceğim ya. Boşuna aktı o. Hayır, no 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 no. Uh. Lan ne yap? Lan oha. Lan o büyücü öldür. Adam pro oynuyor, ben ne? Vallahi o büyücüyü öldürün kafayı. Lan ne yapayım? O yenildim ki. Adam pro. Adam pro, ben ne yapayım ya?
Adam pro, ben ne yapayım ya? Neyse. Evet, video bu kadardı. Umarım ben umarım beğenmişsinizdir. Umarım. Neyse. Alttan abone olmayı, zil tuşuna kılmayı unutmayın. Tabii ki de like atın, söylemeyi unuttum ya. Neyse, bay bay. Dördüncü bölüm.